Mother, there's a side to me you don't know. Different to the child with the smiling in photos. Made some decisions, some wrong, some right. Now strangers call my number when I'm sleeping at night.
Evet arkadaşlar, bir akustik gaming videosuna da hoş geldiniz. Ee, arkadaşım yani Şahin diyeyim. Şahin bir video çekmişti hatırlarsanız Bandicam. Yani kanalı takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. Onda Bandicam'da anlatmadığı bir şey var. Ee, detaylı şekilde anlatacağım ben zaten. Yani öyle düşünüyorum. Ee, videoya mesela ben Bandicam'dan çekmiyorum ancak şuraya mesela şuraya şöyle bir şey çek, logo koyabiliyorsunuz. Bir, ben bugün bu logoyu yapmayı öğreteceğim. Yani normal mesela bir öncekinde yaptığım gibi bir logo veya da profil fotoğrafı ne diyorsanız onu koyarsanız videoda mesela orada bir şey vardır ancak seyirci göremez, izleyen kişi. Bunu yani ol, onu engellemeyeceğini düşünerek bir logo yapacağım. Bunun için ilk hiç bir şey yapmıyoruz. Direkt arka plana sağ tıklayıp arka plandan katman diyoruz. Ve tamama tıklıyoruz. Arka planımız beyaz şu an gördüğünüz gibi. Ancak biz bunu şunla şöylece seçip delete edersek katman yapacaksınız. Unutmayın onu. Delete edersek arka plan yoktur artık. Şu karelere falan dikkat etmeyin. Arka planımız artık yok. Burası bembeyaz. Bembeyaz değil yani. Mesela oyunda orada ne varsa orayı görecektir. Ancak biz buna bunu yazarsak, şunu kapatayım. Bunu yazarsak yine görmez. O yüzden ben hemen şöyle iki yüz yapsam, yüz doksan yapayım. iki yüze iki yüz yaptım bu arada diyeyim. Ben hop, niye böyle oluyor? Ha, tamam. Şimdi mesela ben buraya şöyle bizim şeyimizi koyuyorum. iki yüz yapsak burayı. Tamam, şimdi buraya V yaparız. Sonra şunu biraz daha büyüteyim. iki yüz elli yapalım. Tamam, bu kadar. Şimdi evet diyoruz ve gördüğünüz gibi oldu. Şimdi şuraya bir de büyük S ekleyeceğiz. Koyduk. Tamam, bu da oldu. Şimdi şunları yaptık.
Şu ben her zamanki gibi konturlarımı kaldırayım. Ee, yaptık gördüğünüz gibi. Ancak bunlar, yani bunun arkasındaki mesela kareleri göremiyoruz biz. Onun için geliyoruz ve buradan karıştırma seçenekleri diyoruz. Ve buraya opaklığa ben genelde doksan bir yaparım bunu veya seksen dokuz yaparım. Yapıyorsunuz. seksen dokuz daha iyi aslında. Tamam diyoruz ve buna tekrar bunu da gidiyoruz ve aynısını yapın ki güzel dursun. seksen dokuz yapıyoruz, tamam diyoruz. Buradan farklı kaydet deyip e, nereye kaydedeceksiniz? Mesela ben logolara kaydedeceğim. E, Bunu P N G olarak kaydediyorsunuz ki yani bu olsun, arka planı yoksa bunu JPEG olarak kaydederseniz beyaz olur diyeyim. Bunda beyaz durduğuna bakmayın, arkasını gösteriyor bu diyeyim. Bu da P N G. E, kaydet diyoruz. E, en küçük diyeyim. Tamam diyoruz ve oldu yani. İsterseniz hemen ben dosyayı açayım. Logolar. Başlıksız iki. Alalım. Bakalım arkadaki kareler yok olacak mı? Gördüğünüz gibi koyuyorum ancak arkasını gösteriyor. Yani bence bunu kullanabilirsiniz. Video bu kadardı. İki tane üst üste getirince aslında görünmüyormuş. Şöyle koyup da bunu normale çevirebiliyoruz, her neyse. Ee, videoyu beğendiyseniz arkadaşlar yorum yapmayı, abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, yani bu kadar. Hoşça kalın.
Evet arkadaşlar. <clears throat> Şu an şöyle diyeyim, şurada çok büyük görünecek eminim. Orada seksen dokuz yaptık hatırlıyorsanız. seksen dokuzu orada yapın. Buraya gelin, burada donukluk varmış. Bunu da elli yapın, yüzde elli yapın. Benim dediğimi dinleyin yani. Yapın. Ben bunu eklemedim özellikle. Zaten onunla uğraşmam, emin olun. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.